Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber S G on nokta L B S G nokta net'te oyun oynuyoruz arkadaşlar. Gene arada sırada burada takılıyorum arkadaşlar. Genellikle takılıyorum. Arada sırada değil de. Bunu arada sırada denilmez. Gitti o ikisi. Bugün Ali yok arkadaşlar yanımızda. Şarjımız biraz sorun edebilir arkadaşlar. Yani şarjımız azken çekiyorum bu videoyu. Tamam, şimdi ben buradan uzaklaşayım. Şurada chest var herhalde arkadaşlar. Öyle gibi geldi bana. Burada yok arkadaşlar. Kimse gelmiyor şu an zaten arkadaşlar. Aa, bakın arkadaşlar şurada bir tane chest gördüm. O chest'e buradan nasıl gideceğiz? Bak, buldum arkadaşlar. Şuradan açıldı. Şurayı kapatalım. Buraya geldik. De bunu, buna çıkacağız şimdi. Ama nereden? Ha, chest burada. Oo. İki tane diamond. İki tane demir külçesi. Havuç. Şuradan şunları, şunu, şunu giyelim. Demir balta, tahta baltayı alalım elimize. Şimdi buradan aşağı ineceğiz arkadaşlar. İnedim. Aa, yedi kişi kalmış zaten arkadaşlar. Yani biz her an ölebiliriz. Bakın arkadaşlar şurada da chest var. Onu da alacağım şimdi. Bunları da giyelim. Bunu, bunu giydik arkadaşlar. Buralarda chest var mı bilmiyorum da. Ama burada da var arkadaşlar. Diamond. Ayağımıza şundan giysek. Göğüslük yok sadece arkadaşlar. Göğsümüz eksik sadece şimdilik.
Fırlattı arkadaşlar. Oyun birden fırlattı. Neyse oraya gitmeyelim. Ha şurada chest gördüm. Bunun içinde chest olmaz sanırım, olmaz bence. Şurada chest vardı az önce. Şuradan böyle, buradan böyle, böyle. Şuradan şuna tokun. Açtık arkadaşlar, alıyorum. Hep şey çıkıyor yani, aynı. Bakın bir tane göğüslük çıktı. Tamam. Altın setim, göğüslük tamam arkadaşlar. Hmm, Diamond'dan aslında yapabiliriz. Şuraya bundan. Buraya ne koysak ki arkadaşlar? Neyse burayı da es geçelim şimdilik. Arkadaşlar e, ikinci bölümü gelecek şeyin hayat hayat bölümünün ikinci bölümü gelecek. dört kişi kalmış. on yedi like gelmiş. on altı veya on yedi like demiştim herhalde, hatırlamıyorum tam. Siz de atmışsınız arkadaşlar. üç kişi kaldı. Atmışsınız arkadaşlar, ben de yapacağım. üç kişi var şu an. İçe doğru gitsek zarara uğrarız. Allah. Burada duralım bence. Bizi gördü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizleri gördüler. Keşke gelmeseydik. Olmaz ama bizi gördü. Hayır, F P S bayağı bir düştü. F P S düştü ve öldürdü arkadaşlar bizi. Bakın akşam olunca böyle oluyor. Bu bölüm de bu kadardı arkadaşlar. Bir bölümün daha gelmesini istiyorsanız lütfen like atıp ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahakinde Skywars oynayacağım arkadaşlar. Ondan sonra şunu oynayacağım. Flat oynayacağım. Splash oynayacağım. Bed Wars oynayacağım. Bunları oynayacağım arkadaşlar. Eğer buluşma noktası, yani buraya gelirsem arkadaşlar, bizim buluşma noktamız şurası arkadaşlar genellikle. Ama burada buluşuyoruz arkadaşlar. Ben genellikle burada olurum. Ya burada oluruz. Ben bazen buraya gelin arkadaşlar. Ben oluyorum burada. Şuradan çıkamadım.
İşte arkadaşlar biz buralarda oluyoruz. Sizi S G on nokta L B S G nokta net'e çağırıyoruz arkadaşlar. Gelin burada hep beraber oynayalım. Bununla ilgili video paylaşacağım zaten. Bu videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atıp ve yorum atmayı unutmayın. Önerinizi de yorumlarda bekliyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.